Seni hiç unutmayacağım.
Bir daha hiç görüşmeyecekmişiz gibi konuşuyorsun.
Görev Buğra. Gidip de dönememek var. Eğer seni üzdüysem hakkını helal et, olur mu? Sen benim için çok değerlisin.
Helal olsun.
Dikkat et.
Eylül.
Ne bu?
O gün bana bizden olmaz demeseydin bu yüzüğü verecektim sana. Kısmet olmadı.
Niye şimdi veriyorsun?
Senden sonra bir daha kimseye yüzük olamam da ondan.
Sen çok mutlu olacaksın Buğra. Seni çok seven, bunu gerçekten hak eden birisine ver, olur mu?
Çocuklar, ne oluyor burada?
Eylül'e tayin çıktı başkanım. Birazdan yeni görev yerine gidecek.
Neden bizim haberimiz yok?
Cevher Başkan onaylamış. Acil bir görev için gitmem gerekiyor.
Görev süresi.
İki yıl.
Ekip bir araya toplanır toplanmaz ilk iş seni arayacağız. Telafi ederiz bunu.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kendinize iyi bakın.
Sen de.
Gelmeyin ne olur.